Merhaba değerli izleyiciler. Trende çalışacak stajyerler aranıyor bu kez. Böyle bir haber çıktı. Üstelik dolgun da bir maaşla. Maaşı da yıllık tam otuz sekiz bin euro. Ama tabii ki bunun da şartları var. Öyle isteyen herkes bu işe başvuramayacak. Bakalım şimdi detaylara. Taşımacılık şirketi Ziegler Hill, İskoçya'da Harry Potter filmlerinde de Hogwarts Express'inin geçtiği dünyaca ünlü tren güzergahı için potansiyel tren sürücüleri ve stajyerleri arıyor. Hogwarts Express'i İskoçya'daki Glenfinnan Viyadüğü üzerindeki tren yolunu ünlü yapmıştı. Bu pitoresk ortam gören herkesi büyülüyor, ya resmediliyor ya da fotoğraflar çekiliyor. Taşımacılık şirketi de bunun üzerine Avrupa'dan tren hattında çalışacak tren sürücüleri ve stajyerlerini aramaya başladı. Başvuranlarda deneyim aranmıyor. Tek istenen yirmi yaş üstünde olmak. Kabul edilenlere başlangıçta otuz sekiz bin euro stajyer maaşı ödenecek. Deneyim sahibi olanlar direkt tren sürücüsü olarak işe alınabilir. Bu durumdaysa verilecek maaş yıllık elli üç bin euro. Tatil ücretini de bu rakama eklediğinde, e, rakam kırk bin euroları buluyor. Alman demiryollarında stajyer maaşı yıllık şu anda on beş bin euro civarında. Başvurular, e, bu iş için, bu stajyer ve tren sürücülüğü başvuruları on sekiz Kasım'a kadar yapılabilecek. Tren şirketi çok sayıda başvuru bekliyor. Geç yanıt verilmesi durumunda hoşgörü, e, talep ediyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Konuyla ilgili yorumları videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.